Aa, kızım, çekinme ya hadi sen de. Artık burası senin de evin.
Şuna bak ya. Kaç yaşına geldi daha kaşık kullanmayı becerleyemiyor.
Bekir sus.
Ne sus ya. Öğrensin bilsin bu kız da. Kime kaçtığını öğrensin görsün. Nasıl bir adam olduğunu. Buna da adam denirse.
Kadir, oğlum yarın çarşıya gideceğiz, haberin olsun.
Ha tabii tabii gidin. Çok parası var ya. Ağa bizim oğlan çünkü. Çarşıya da gidin.
Paralı parasız o alışverişe gidilecek.
Duydun mu?
Olur anne. Gideriz, şey yaparım, ayarlarım ben parayı falan.
Nereden bulacaksın artık o parayı?
Elinize sağlık.
Selvi.
Ne oldu lan? Sirk şempazesi gibi asılı kaldın orada. Kalk git nereye gideceksen. Kalk. Asabımı dingildetme benim. Kalk.
Sen nereye geliyorsun ardım sıra?
Uğurlamaya diye geldiydim.
Giderim ben. Kendim gelme peşimden.
El kızının yanında konuşma şöyle. Aa, gururunu kırmış çocuğun. Tut acık şu çeneni. Selvi sen de.
Gurur ha? Gurur. Gurur mu var bunda? Ha bunda gurur mu var?
Pes, pes.
Sen mi yaptın kızım ezogelini? Nispet yapar gibi gelin çorbası mı yaptınız lan?
Videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim.